Bir yıldan fazla zamandır yurt dışına gitme hayali kuruyorduk eşimle. Ancak sağlıklı bir platform keşfedememiştik. Azak Akademi'nin iş ilanıyla kariyer nokta net'te karşılaştık ve başvuru yaptık. Çok kısa bir süre sonra Muratcan Bey dönüş sağladı. Her soruma anlayışla yaklaşıp gerekli yerlerle iletişime geçerek tam donanımlı olarak dönüş sağladılar. Mülakat sonrasında kurs sürecini ve iler-, ilerleyişimizi dahi takip ederek bizleri desteklediler. Profesyonelliğe ve samimiyete aynı anda ve yeterli şekilde sahip olmaları onları yaptıkları iş için mükemmel kılıyor. Tüm işlemler sonuçlandıktan sonra Berlin'e gideceğim için çok mutlu ba- ve başarılı hissediyordum. Biraz da ailemden ayrılacağım için hüzünlenmiştim. Şu anda Berlin'de olduğum için çok mutluyum ve Azak Academy ile iyi ki karşılaşmışım diyorum. Muratcan Bey ve Azak Academy üyelerine ne kadar teşekkür etsem azdır. Eğer aklınızda acaba katılsam mı, de-, denesem mi diye soruları olanlara cevabım ise endişelerinizi bir kenara bırakın ve mülaka-, mutlaka katılım sağlayın. Pişman olmayacaksınız.